Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Undertale Yellow'un üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Biliyorum şu an Snowden'de değilim. Başka bir yerdeyim çünkü ben Snowden'i bitirdim. Ne güzel kaydımı alıyordum. Neymiş, depolama alanı yetersizmiş. O yüzden otomatik kendi kaydı kapattı. E ne ben özetleyeyim size kayıt dışında olanları. İşte Martlet'la beraber bir tane şeye bindik. Salımsı bir şeye bindik ya. Salım teknemsi bir şeye bindik. Sonra o tekne aşağı düştü. Ben de buraya geldim. Neymiş, yardım çağırmaya gitmiş. E böyle oldu yani. Yürüsene çocuğum öyle. Gözleri. Koş. Gene otomatik kaydı kapattığı için buraları biliyorum. Yani bilmiyor gibi yapmayacağım. Burada da encounter çıkacak. Salla bunu. Bu saldırıyı biliyorum. Şu aşağıda ondan burada bir tane bilmece var. Bir şey vermeyeceğim, boş. Boş diyeyim yani, gereksiz. Gene koma çıktı. Şu an keyfim yok biliyorum çünkü o kadar kaydetmiştim. on beş dakika kaydetmiştim. Bütün kayıtlarını silindi. Dur. Yani her gün planet. Arkasında bir çünkü nasıl geliyor? Her gün sıkıntısına vuruyorsan başa geliyor.
Bunun nereye kaydedememiştim. Bu kum fırtınasının abi. Fırtınasını beyin fırtınası yapamıyorum. Koş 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 koş. Allah. Ya bu arkadaş, bu arkadaş mı? Ne diyorsun biraz? Çok sıcak. Ya tamam sevmiyor o zaman, boş ver, kapat. Kapatma. Kaydedelim. He ya. Garip manzara ha. Burada bir şeyin büyüyebileceğini kim bilebilirdi? Neyse şimdiye kadar ki kadar iyi iş çıkardın. Aferin. Bu yer Karaltan'dan çok uzak. Çok da gü çok daha güvenilmez. Aynen böyle devam Clover. Her yere gitmek istiyorum. Burada bir şey yok. İlk bir yukarıya gidelim o zaman. Bu ne lan, boş ver abi. O ne lan? Parçacık hızlandırıcı mı lan o? Mo! Aşağı yaptı lan kendine. Bam! Tahmin et kim bakalım? Bu doğru işte Mo. Görüşmeyeli çok oldu. Maksimum bir bölü. Görüşmeyeli nasılsın? Buna cevap verme. Zamanımız yok. Sana bir şey sunmak için. Sana, sana bir şey sunmak için buradayım ve bu da yepyeni bir teklif. Fırından çıkmış gibi kavurucu bir iklim. Fırından taze çıkmış gibi yeni bir eşya gerektirir. Bir göz at. Su sebili mi? Bu doğru. Bunu yapmak için elimden geleni yaptım. Buralarda ünlü olan hep ünlü olan leziz bir şey. Buna su deniliyor. İlginç isim, farkındayım. Su içmiş olamazsın abi. Şansa bak, ücretsiz numune veriyorum. Bir bardak ister misin? Elbette. Hemen geliyor. Şöyle girebilirdim. Niye arkasından dolaşıyorum makine? <laughs> Eridi lan. Buharlaştı lan. Ne olmasını bekliyordun ki? Bir dakika. Oo, buz erir ki. Eğer dostun Mo'yu tanıyorsan bunun hepsini planladığımı biliyorsundur. Karşısında gerçek ödül. Buzlu çay. Suyun devam. Suyun devam filmi gibi. Suyun çok daha iyisi. Şimdi kar şimdi sana karşı dürüst olacağım. Çay teknik olarak içinde buz içermiyor. Bir bardak bu buz olarak başlamıştı ama buz eridi. Tek yapmam gereken şey içine bir poşet çay koymaktı ve bam! Endişelenme, tadı böyle daha güzel. Ben de gider bunlar.
Alayım bari, ne yapayım, itemim yok amına. Özür dilerim. Hayır. İptale bastım. Ürün almak istiyorum seni. Ya bana yemek ver. Harika, çok hep beraber. Harika seçim. Şimdi dip, şimdi diple bakalım. Artık al, alfabemde yirmi altı yirmi altı harf olmalı. Olmalı. Çünkü içindeki çay harfleri tamamen tüket. Ha doğru. <laughs> Tamam. Tekrar görüşeceğimize eminim. Bana güvendiğin için teşekkürler. Mol kaçar. Nereye gidiyorsun lan, ben gelebil... Gelemiyorum. Bunu. Kaybedebilirim. Kaybetmek istemiyorum. <laughs> Can yeleğidir bunlar kesin. Hadi yola koyulalım. Eğer dışarıda çok kalırsam alev almaya başlayacağım. Git. Kimse sana durulmanı söylemiyor burada. Kumlu goncası. Sör sürünen mi? Yeni bir şey. Sör sürünen'in bir teklifi var gerçekten. İnanalım Sör sürünen. Neden benim iyi niyetimi görmezden geliyorsun? İnan düğmesine basacaktım, yanlışlıkla gözler düğmesine bastım. İnan. Sör sürünen'in süslü kelimelerine inanan kötü birisi içinde doğuyor. Evet, uzaklara gideceğiz. Sen ve ben. Benim amacım zaten uzaklara gitmek. Bir dakika, buna inanmayacağız galiba. Şüphe et. Sör sürünenden adım atarak uzaklaşın. Uğraşısı, uğraşısı sarsılıyor. Hadi ama ahbap, beni yarı yolla bırakma. Sen kimsin? Ve bana, ve bana ahbap diyecek samimiyeti kendinde nereden buluyorsun? Sör sürünenin ana karakter olmasına izin vermedim. Öyle olsun ama çok büyük bir şansı kaçırıyorsun. Kalbindeki yılan şekilli delik de iyi eğlenceler. Çok garip bir şey. Otistik ya. Tamam, bağışla bunu. Varsa. He. Yeni şey puzzle.
Ya. İki dakika burnum boynumu çıtlatayım dedim. Kontrollerim. Neyse söylemeyeceğim. İkili atıyor. Üçlü atıyor. Dörtlü atıyor. Koş. Maya'da. Bura mı? Aa. Altın maden çıkarıyorlar. Taşlı kısımlarla altınları ayırıyorlar. Allah'ım. Kaktoni acısını paylaşmak için yanına geldi. Dokunalım. Kaktoni'nin ve iki, iki neslin arasında dikkatli bir şekilde okşadım. Sıcacık. Sevgi böyle mi hissettiriyor? Hissettiriyor. Oo, oo, oo. Aa canım doldu. Aa mutlu oldu. Aa <laughs> çok tatlı lan. Önüne baksana. Gitmen gerek. Gitmen gerek. Gitmem gerek. Yerlerim var. Karaltan'da olan bir iş hakkında bir çağrı aldım. Orada dün bulunma bulunmam gerekiyordu ama Karaltan buradan çok uzak. Oraya gidecek enerjiyi kendimde bulamadım. Ne yapalım? Yolu koyma vakti. E git dayı. Pardon böldüğüm için. Oo. O zaman sapsarı. Madencilerin kişisel eşyalarına ayıran bir dizi bölme. Bölmelerden birinde duran alt atılmış bir kemer tokası fark ettim. Kemer tokası ne lan? Almak ister misin? Evet. Çelik kemer tokasını ödünç aldım. Çelik tokayı kullanabiliyor muyum? Çelik tok kemer tokasını kemerine taktım. Pantolonun her zamankinden çok daha sağlam hissettiriyor. Dur lan. Dur şu gümüş at. Gümüş atkı hakkında bilgi. Gümüş atkı, zırh altı savunma, sevgi ve özenle dikilmiş parlak bir atkı. Her turu iki can, her tur iki can yeniler. Tam şimdi bunu takalım abi. Gümüş atkıyı boynuna sardım. Sıcacık. Çelik toka ne kadar zırh veriyor? Çelik tokası, zırh yarı savunmayı. Güzel malzemelerden yapılmış parlak bir kemer tokası. Ama şimdi atkı iki can yeniliyor. Ben bu şeyi bırakırım ki çelik tokayı. Aynen. Oo. Kolay gelsin. İşte yeni misin? Senin yerinde olsaydım şimdi arkamı dönüp giderdim. Bu işte on iki yıldır çalışıyorum ve beni yeterince çıktı. Yeterince sıktı. Buralarda işini yapan tek canavar muhtemelen benim. Kolay gelsin, ne diyeyim.
Seni daha önce bu madenlerde görmedim dost. Yer altındaki en iyi yere hoş geldin. Buraya bayılıyorum. Herkes çok nazik ve çok sıkı çalışıyor. Tıpkı gerçek bir gerçek bir aile gibiyiz. Ne diyeyim ben? Tabela bir şey değil mi? Taşıma bandının çalışmayı durdurması durumunda taşıma bandını tamir edin. Yani şey yapamayacağıma göre bu işi başkası yapacak. Ben burada çalışmıyordum bile. O neden böyle çalışıyorum? Bir balçık olarak çileden çıktım. Geçmiş olsun abi. Neden asabisin ki? Yangın durumunda merdiveni kullanın. Merdiven yok ya. Şimdi, şimdi, şimdi görev yerine nasıl gideceğim? Asansör kapısı sıkışmış adamım. Bildiğin sıkışmış. Ne yapalım? Bu ilerideki abiyle dayı, abiyle abiye bir soralım bakalım bir şey yapabiliyor mu? Eğer çalışmak istiyorsan git üçüncü seviyedeki ustabaşıyla konuş. Fakat onunla pek yol kat edilebilir mi? Bilir misin bilmem. Abla sen bir şey biliyor musun? Madenleri o kadar çok seviyorum ki hiç ayrılamıyorum. Herkes eve gitmemi söylüyor ama ben soğuk taşlı zemini çok rahat buluyorum. Ve hayır, bana fazla mesai ücreti ödemiyorlar. Abi bir şey demiyoruz aslında. Şöyle kendim açayım dedim. Olmadı tekrar gelecek gelecek yapacak bir şey yok. Asansör kapılarının arasında bir tahta parçası sıkışmış. Bu zavallı asansörü ne düzeltebilir? Sünger keki. Bu nasıl işe yarayacağı hakkında bir fikrim yok. Bildirim geldi. Neyse. Dur lan, o ikisinde kazma vardı. Kazmanın birini alabilir miyim? Koş Clover koş. Bana kazmanı ver reis. Ne istiyorsun? Asansör. Tekrar mı sıkıştı? Yemin ederim ki burada hiçbir şey doğru çalışmıyor. Meşgulüm çocuk. Affedersin. Senin için ne yapabilirim? Asansör. Olamaz. Zamanında birkaç sorunla karşılaştım ve bu da ve bu da kesinlikle onlardan biri. Bak ne diyeceğim. Sana sadık kazma vereceğim ama ilk önce bir canavar soru cevap oyunu kazanmalısın. Niye direkt vermiyorsun bana o kazmayı? İnanamıyorum, bu çok eğlenceli olacak. Tek yapman gereken şey bu üç soruya doğru cevap vermek. Sadece bir şansın var, o yüzden elinden geleni yap. Birinci soru. Şu anki kral bilim canavarı kim? Doğru ismi seç. Doktor Bilim. Alfis'tir herhalde. Doğru cevap. İkinci soru. Çoğun canavar yemeği ne, neyden yapılır? Sadece bir doğru cevap var.
Sihir. <laughs> Salladım lan. Son soru. Azgın'ın şu an bariyeri kırması için kaç ruha daha ihtiyacı var? Beni de sayarsak iki. Tebrikler. Cidden bayağı şey biliyorsun. Söz verdiğim gibi kazmamı alabilirsin. Kazma aldım. Geri getireceğimi söz vermiyorum. Saat kaç? Bir buçuk. Hop. Kazma. Tahtayı kırmak için kazmayı kullandım. Çatır diye kırdım. Kazma kırıldı. Özür dilerim abla. Burayısın şekli biraz şüpheli. Bir şeye benziyor ama neyse. Bana bin dokuz yüz kırklı yılları hatırlattı. Özellikle kırk üç ile kırk beş arası. Ben gözümü bile kırpmıyorum ya, Allah Allah. Kendimde korkmaya başladım lan. Geldik mi? Gelmişiz. Tabelada ne yazıyor? Su olması durumunda yüzün. Ne? <laughs> Bu ne saçma bir talimat lan. Amanın madencilerin üniformalarının üzerinde amblem çok, üzerindeki amblem çok ilginç. Galiba buranın patronu benmişim. Şaka bir yana ama zekiymişsin. Asansörü rahatlıkla tamir ettin. Seninle gurur duyuyorum. Senin duyacağın gururun ap. Ha tamam, farklı bir şey. Kasır. Kasır. Teselli. Kasır'a duygularımı paylaşmasını ve sana karşı dürüst olmasını söyledim. Ama ben çetinim. Kimse sana değilsin demedi vallahi. Oh, gelişini vurdu bir tane. Temizleyelim. Bandananı kullanarak kasırın üzerindeki çamurun birazını sildin. Kasırı parlıyor. Bu kadar çok parlayabileceğimi bilmiyordum. Teşekkürler. Oh, wow, wow, hey. Chill bro. Pardon.
Aa. Ne olur? Geri dön. Bunu böyle çevirsem, uyumlu hale gelse, o zaman ittirsem böyle. Puzzle çözmüş olur. Şimdi bunu böyle yapsam ne olur? İçme, içme. Hey, tam da zamanında geldim. Yerde duran bu maden, yerde duran bu madencilik şeylerini fark etmişsindir değil mi? Şey, şirket çalışırken, çalışırken az sakları, az sak, az saksılarımız çalışsın diye bulmaca çözmemiz gerektiğini söyledi. Hatta hatta iş bitene kadar usta başını kapıyı kilitlemeye bile zorladılar. Bana sorarsan bu bayağı gereksiz. Gördüğün gibi sonsuz sigaram olan molam olduğu için bunu benim için çözebilir misin? Zeki bir çocuksun gibi görünüyorsun. Bir dene bakalım. İçme o zıkkımı, içme. Öleceksin ya Allah Allah. Ben de bunu umursamıyorum. Oyun karakteri. Ana karakter bile N P C lan. Ne oldu lan orada? <laughs> Defa attım. Oyun kapısı. Ay gider. T N T patlayıcılarımın hepsini kaybettim. Usta başına söylemem gerekiyor. Beni sen kovacaktır eminim ama ne de olsa benim şefim. Şimdi gidip, gidip ona söylerdim ama bak baretimi de kaybettim. Kafamı içerideki o tehlikeli kayalara karşı koruyamıyorum. Şanssız günümdeyim. Geçmiş olsun bay. Bana barış verin. İttire ittire bunu var mı getirdin? Cristiano Ronaldo, Messi, Lionel, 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 Cristiano, Icardi, Osimhen. Sen, sen baretimi buldun. Çok iyi bir kalp, çok iyi kalplisin. Sana verebileceğim bir şeyim yok. Ama sana edebi olarak minnettarım. Edebi minnettar, minnettarlık aldım. Envanter eklendi mi? Hayır. Ben niye böyle bir şeyin envanterime eklenmesini bek... Tabela var. Dikkat, düşen kayalar. Allah aşkına düşen kayalar yazıp geçeceğine. O patlıyor bir de. Düşen kayalar yazıp geçeceğine. Acaba bir önlem mi alsak? Kafama meteor düştü. İtem kullanmak istemiyorum. Ezilmiş olmam lazım beni.
Dur. Tam orası eşya. Soğuk çubuk. Kullan. Soğuk çubuk çikolata, soğuk çikolatalı çubuğu yedin. Gerçekten soğuk olan şeylerin sahip olduğu o tada sahip. Canım doldu. Bir tamam canımı fulledim. Peki de iki. Uuu. Buradan gitsem bir şey olur. Neden kayayım ne olacak? Ne oldu lan? Canım gitti benim. Hoş. Kimseyle konuşmak istemiyorum. He ya. Bu maden amma da devasaymış. Umarım burayı bir çıkışa gidiyordur. Çünkü burası havasız olmaya başladı. Gezinin tadını çıkar ahbap. Gezinin tadını çıkaracak, çıkar diyorsa bu çok uzun bir gezi olacak ya. Ben şimdi kaydı bir durdurayım. Eğer gerçekten uzunsa açarım tekrar. Fazla uzun sürdü. Çok fazla. Oo, tarihçi aga ne yapayım? Hey, bana yardım ettiğin için teşekkür ederim. Artık daha yüksek bir yükseklikte durabilirim. Rica ederim dostum. Neyi kastettiğin hakkında hiçbir fikrim yok ama. Evet tamam, yine aynı puzzle. Şimdi böyle gidiyor. Böyle gidiyor. Böyle gidecek. Bu böyle yaparsam böyle gidiyor. Tamam. Tamam. Galiba her şeyi yapmam lazım. Neyse bir yine kurtarır. Bir mağara. Böyle gidiyor. Böyle geliyor. Bunu değiştirebilir miyiz? Değiştirelim. Değiştir. Tam şu an sarının yolu tamam olması lazım. Oley. <laughs> Ben yeşil oldu galiba. Ha vallahi oldu. Şimdi mavi böyle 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 böyle. Bunu kaydı çocuk geliyor. Ciddi misin? Bunu değiştirmem gerekiyormuş sadece. Sadece bunu değiştirmem gerekiyor. Şöyle sağa tamam. Bunun kapısı açıldı. Açıldıysa gideyim mi? Yok, küfür etmeyeceğim. O ne lan? Taş var. Madencilik A Ş'nin bir partisinden artık kalan biraz hay bayat meyveli kek kovada duruyor. Almak ister misin? Elbette. Meyveli kek aldım. Reis sana ne oldu? Selam ziyaretçi. Madenin tamamını dolaşmaya cesaret edebildin mi? Ne gezi ama? Girdiğin zahmetlerden dolayı seninle küçük bir sır paylaşacağım. Aslında biz değerli taş bulmak için kazmıyoruz. Onlar neredeyse her yerde değil mi? Neredeyse işe yaramazlar. Aslında tıpkı önümde olan şey gibi mine mineralleri bulmak için kazıyoruz. Yeraltı için içinde inşaat malzemesi olarak kullanılırlar. Ve bunun yanında da çok hiçbir şey görmedim. Afiyet olsun, ne diyeyim. Şu madenlerden çıkmak istiyorum artık. Madenleri bitsin, bölümü bitireceğim. Çok uzadı video. yirmi yedi dakika olmuş. Bitti mi lan? E tamam bitti. Şu, şu kayıt noktasında alayım, bitireceğim videoyu. He ya. Sana da hep. Vay şuma, şuna bir baksana. Buradan neredeyse kralın kalesini görebiliyorum. Ben niye göremiyorum ama? Eh Azgor. Canavarlar onu övgüyle bu övgüyle boğuyor ama övgülerin hepsi sadece abartı. Şey, o aslında bir patron canavar. Bu ona özel nitelikler ve diğerlerinden daha fazla güce sahip olduğu anlamına geliyor.
Onu yendiğinde ruhu bir süreliğine sağlam halde kalacak. Sadece bir süreliğine öyle kalacak ve güm. Kazanmış olacaksın. Adamın ölümsüz olduğunu da duydum. Hiç yaşlanmıyormuş. En azından artık yaşlanmıyormuş. Çılgınca değil mi? Patron canavarlar hayatta hayata tutunmayı iyi biliyorlar, orası kesin. Hey, dediklerimin seni korkutmasına izin verme. Ölümsüz olmak yenilmez olmak demek değildir. Ve bir insan ruhu bir canavar, bir patron canavarı ruhundan daha güçlüdür. Az göre göz korkutucu görünebilir ama hepsi kuru gürültü. Kalbinin derinliklerinde senden korkuyor. Gerçek bir saftirik. Heh, neyse, sadece dostumu ileride olacaklara karşı hazırlamak istemiştim. Ben de bu bölümü burada bitirdim. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, abone olmayı ve atabiliyorsanız, varsa değil atabiliyorsanız hype puanı atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sonraki bölüm videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.